Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün yeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rise Online'da ilk rehber videosuyla karşınızdayım. Karakter oluşturma ile alakalı. Çok kısa tutacağım. Bu videoyu aslında ikinciye tut- çekiyorum. Çok uzun yapmışım, detaylı yapmışım. Hiç gerek yok. Çünkü oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız var. Onları pek de sıkmak istemiyorum. Ben direkt özet geçeceğim. Rogue, Warrior, Priest ve Mage. Rogue'tan başlayacağım. Benim karakterim Rogue. Şimdi ilk karakterimiz Rogue. Rogue ikiye ayrıl ayrılıyor. Asas ve Archer olarak. Archer'da bow ve yani yay ve ok kullanıyor. Asas'ta da bıçak kullanılıyor. Arkadaşlar, Rogue karakterini ne için öneriyorum sizlere? Rogue karakteri Archer karakteri olursanız, yani Rogue karakteri olduğunuzda Archer oynarsanız eğer yay ve okla ve solo tek başınıza herhangi bir parti olmadan, arkadaşlarınız olmadan hızlı bir şekilde level kasabilirsiniz. Hem hızlı bir şekilde X P. Avantajı da şu: karşıdaki yaratığa, yani ork görünümdeki bir yaratığa ya da farklı bir yaratık da olabilir. Sen buna uzaktan e, ateş ediyorsun. Archer'dan benim düşünceme göre daha şu anda Archer'ı falan bırakmadım. Archer'dan sonra Asas olabilirim. Yani elli elli beşte. Abi elli elli beş ya da altmışlı, yani altmışlı seviyelere yakın olduğunuzda Archer'ı bırakıp Asas'a geçersiniz. Çünkü mobların canları artacağı için Archer'la öldürememeye başlayacaksınız. Yani illa bir parti grubunda olmanız lazım. Archer yani Rogue, e, Rogue'un Archer partisinde olmanız lazım. sekiz tane okçu falan öyle olması lazım. Anca bu şekilde olabilir. Tabii siz sürekli kendinize pot falan basmanız lazım. Birazcık daha sakat olur. Ondan dolayı e, Warrior'la Asas o, ya, Archer'ı bıraktığınızda Asas karakterine gidip Warrior veya Asas olursanız e, iki kişi olduğunuzu e, düşünüyorum. Mobu kesme ihtimaliniz daha yükselir. Tabi bu elli seviye ve üstünde söylüyorum ben. Burada key skill'leri var ama oyuna yeni başladığınız için bunları yani anlatmıyorum bunu. Key skill'leri şu anda anlatmıyorum. İlerleyen rehber videolarımızı izlerseniz zaten görürsünüz, görürsünüz Rogue karakteri. Bunları şimdi okumanıza da gerek yok çünkü her bir bölümde farklı, bunlardan farklı var. Archer'ın farklı, Assassin farklı. Kafanız karışır. Ondan dolayı Warrior'a geçiyorum direkt. Ee, Rogue'u solo oynayacaklar için, oyuna yeniden, e, yani oyuna yeniden başlayan değil de oyuna sıfırdan başlayanlar için Rogue karakterini, Archer karakterini benimle beraber rehber videolarını uygun şekilde izlemeye davet ederim size. Yani bu karakter tam size göredir. Kendim oynadığım videosunu çektiğimden dolayı değil, rehber olarak kendinize iyi bir e, seviye atlatacak sizlere. Warrior karakteri savaşçı karakteridir. Şövalyedir tam tamına adıyla beraber. En böyle kaslı kalıplı adam an, e, fotoğraflarından da gördüğünüz gibi miğferli. Attacker Warrior ve Defense Warrior diye ayrılıyormuş. Ya Warrior karakterini de seçmediğim için tam olarak bilmiyorum demeyeceğim ama ve Defense Warrior'larında mesela bir parti kurduğunuzda bir moba saldıracaksınız. elli elli beş seviye, yani yüksek seviyeli bir moba saldıracaksınız. Bir partiniz var. İlk önce ilk saldırıyı Warrior'lar yapar. Çünkü Warrior aynı zamanda tank görevlidir.
Bu e, Warrior'ların canı bayağı fazladır. Sağlık açısından iyidir ama atak açısından kötüdür. Bana çok saçma geldi bu. Çünkü farklı oyunlarda atak normalde Warrior'un fazla. Priest ve okçunun birbirlerine eşit koyarlar ve sağlıkçının bir parça daha düşük koyarlar. Ama burada Warrior, yani Attacker, e, Attacker Warrior daha böyle saldırısı bir parça düşük. Saldırısı buradaki en yüksek olan Mage'in saldırısı bu oyunda en, en büyük, yani en fazla hasar veren Mage. Mage de aynı zamanda büyücü oluyor. Ee, gördüğünüz gibi burada hem ateş olarak hem de buz olarak ve aynı zamanda üçünün birleşimi yıldırım olarak skill'leri falan var. Bunları zaten seçtiğiniz zaman ilerleyen zamanlarda bunları anlatacağım ben. Mage bu oyunda karakterli şu anda en güçlü karakter demeyeceğim. Saldırısı. Saldırı hata en güçlü. Ama sağlık açısından çok da güçlü olduğunu düşünmüyorum. İlla bir Priest'e ihtiyaçları var. Mage'lerin ben bir tek bir moba saldırırken hiç görmedim. Yan, yanlarına genellikle ya Warrior alıyorlar ya da e, Rogue alıyorlar diye görüyorum. Çünkü bazen geliyor işte Rogue e, beni partiye almayı istiyor geliyor mesela Rogue, Rogue karakteriyim ben. Mage'ler iyi vuruyor ama gerçek e, galiba bayağı bir fazla pot harcıyor. Yani pot da dediğim sağlık ve enerji harcıyor. Evet, saldırısı iyi ama sağlık kendine pek bakamıyor. Kendine bakabilen karakter Priest'tir arkadaşlar. Bu buff üretir. Buff candır demek. Ee, yani bir medic, medic, tamamen medic karakter, sağlıkçı bir karakter. Ben bu karakterin zaten e, düşmanlara, moblara karşı bir saldırdığını görmedim. Moblara da tek başına alabildiğini de görmedim. Genellikle böyle beş altı kişiyseniz, partiyseniz e, kesinlikle bir tane Priest'e ihtiyacınız var. Priest zaten ağacın dibinde oturur. Yani yanda, kenarda, köşede oturur. Size uzaktan sürekli can basar, saldırı atağı basar, işte adrenalin verir. Bir dünya yani iksir, yani cancı, medikçi yani. Priest e, bir partide olması gereken has bir karakterlerden bir tanesidir. Mage dediğim gibi büyük ihtimalle Mage'in, benim düşünceme göre Mage'in sağlık durumu çok iyi değil ama hasar durumu çok iyi. Normalde de, e, ben ya belki sonradan güncellemeyle güncellemeyle beraber Rogue ve Mage'i eşitleyebilirler. Hadi eşitlemedi diyelim. Aslında Rogue'un karakteri de kötü bir şey değil. Ya ben Asas oynamadım. Archer oynuyorum ama Archer'da da mesela şimdi ok attığım için daha geniş bir alana ok atabiliyorum. Mage'de de var bu büyücü. Geniş bir alana büyü yapabiliyor. Ya alev topu falan işte o tarz bir şeyler vardır illaki Mage'de de. Ama benim düşünceme göre yakın bir de yani bir ayın on beşinde çıktı oyun. Ben yirmisinde oynamaya başladım. E, şu anda elli seviyeyim falan. Abi bence Warrior'a bir güncelleme gelebilir. Warrior'ı şu anda kasıyorlar çünkü oynayanlar kasıyor. Herkes şu mantıkta bakıyor. Warrior evet baştan böyle. Önceden de farklı bir M M R P G oyunu oynadım ama Warrior biraz kısaydı. Yani kötüydü hatta. Sonra arttırdılar, fazla fena oldu. Mage'ler iyicene düştü. Mage oynayanlar kalmadı falan gibi fena şeyler oldu. Ondan dolayı şu anda insanlar o akla Warrior'ı seçiyorlar. Evet, Warrior'ın atağı düşük.
Yani ilk sıfır ve elli seviyeye kadar zorlanırsınız. Tabi elli seviye üstüne çıktığınızda zorlanmazsınız. Çünkü işte K skill'leri falan, vuruşları iyi oluyor, atağı artıyor. Yani ama sıfır ile elliye kadar solo oynarsanız zorlarsınız. Ondan dolayı ya Rogue seçin, yani ya Rogue'u seçin ya da Mage seçin. Ya bir arkadaşlarınız, ekipleriniz falan varsa Priest'i seçin zaten. Yani arkadaşlar karakter seçmemiz bu kadardı. Dediğim gibi karakter eğer solo seçerseniz Rogue ya da Mage seçin. Eğer bir parti destekleyecekseniz, dört kişiyseniz mesela, abi biz dört kişi bu oyuna girişeceğiz. Abi o zaman ee, bir tane Priest'iniz olsun. Bir tane Mage'iniz olsun. Ee, yani dört karakteri de seçebilirsiniz. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Bir tane Warrior alırsınız. Abi iki Warrior alırsınız. Yok. Öyle olur mu ya? Ya öyle de aslında Warrior illa geliştireceğim falan ben diyorsanız, ya üçü de Warrior geliştirecekse bir tane Priest kesin yanınıza alın. Bir tane Priest'iniz kesin al, al, alın. Ona göre işte e, Rogue Warrior Mage mi yaparsınız, yoksa iki Rogue bir Mage mi, yoksa iki Warrior bir Mage mi? Mage'i bir bire sabitleyin. Yani benim düşüncem bire sabitleyin. Ya da iki Mage bir Warrior bir de Priest alırsanız güzel olabilir. Yani tamamen size kalmış bir şey bu. Arkadaşlar bir dahaki rehber videomuzda görüşürüz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki eğer işinize yaradıysa bir videoyu da beğenirseniz çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşürüz.